TLauncher'ın modun nasıl kurulacağını göstereceğim. TLauncher'ın sizde indirilmiş olması lazım. Hemen şuradan aramadan TLauncher'ı açalım. Bizim horoz. Hemen durduruyorum kaydı. TLauncher bende biraz uzun sürede açıldığı için böyle yaptım. Böyle yapmak zorunda kaldım. Şimdi burada şey olacak. Burada yeniden yükle değil de sizde ilk kurduğunuzda, ilk TLauncher'ı kurduğunuzda burada kur olacak. Şu yeniden yükle, ben yüklediğim için burada yeniden yükle gözüküyor şimdi. Buradan Forge Optifine. Buna basıyorsunuz. Ve buradan kura basacaksınız. Kura bastıktan sonra bir sefer Minecraft'ı çalıştıracaksınız. Minecraft'ın arayüzüne kadar gelene kadar bekleyeceksiniz. Ve sonra Minecraft'ı kapatacaksınız. Böylece tüm dosyaların kodları oluşmuş olacak. Aynen bu şekil. Eğer ki siz bu en sonki söylediğim şeyi yapmazsanız buradaki dosyaların yarısından fazlası olmayacak. Ve buradaki bizim işimize yarayacak dosya da olmayacak. Burada şimdi mods diye bir dosyamız var. Buna iki kere tıkladıktan sonra buradaki zaten WhatsApp grubunda paylaştığım modları buraya atmanız gerekiyor. Buraya attıktan sonra oyuna gir tuşuna basarak sunucumuza katılabilirsiniz. Sunucunun IP'si yine WhatsApp'tan paylaşılmıştır.